Kontrol. Kalecisi Kaplan'a kadar dönüyor. Ege Kaplan da ligin önemli kalecilerinden birisi. İyi performansları geçen sene görmüştük kendisinden. Faturası ağır olur mu? Herkesin aklındaki soru Trabzon etkili geldi, bir vuruş son anda Ege. %100 birlik golü çıkardı Ege Kaplan. İki takım da arıyor, iki takım da istiyor sevgili izleyenler. 59. dakika köşe vuruşunu kullandı Trabzonspor. Burak içeriye orta. Kaleci Ege Kaplan çıktı, aldı topu. Eliyle de hızlı başlattı. Trabzonspor'da Umut Ozan sıyrıldı pası. Rüzgar, kaleci Ege. Dönen top tekrar Ege. Ege sen neler yapıyorsun bugün? Courtois dersi veriyorsun adeta. İnanılmaz kurtarışlar ardı ardına Ege Kaplan'dan. Trabzonspor köşe vuruşunu kullanacak. Kullanılan köşe vuruşu. Kaleci Ege için rahat bir top. İnanılmaz bir performans gösteriyor Ege Kaplan. Takımını ayakta tutmaya devam ediyor. Ege'yi ödüllendirir mi takım arkadaşları? Bir Azizcan'ın ayak dışı golüyle denge geldi skora. Kaleci Ege kullanılan köşe vuruşunda hata yapmıyor. Topu kontrol ediyor. Degajını da hızlı yaptı. Azizcan indirdi. Son şans belki de Rüzgar. Rüzgar çizgiye indi, ortası. Ege Kaplan başarılı. Ege Kaplan başarılı. Günün belki de en başarılı ismi Ege Kaplan diyebiliriz. İnanılmaz bir kalecilik performansı.